Merhaba ve hoş geldiniz. Do It Yourself için hazır mısınız? Bugün yine çok değişik bir şey var. Bizim arkadaşımız görüyorsunuz size dosya aldı. Dosyayı nereden almış? Ikea'dan böyle kartonlu. Ve görüyorsunuz önde böyle bantlar hazırladık. Bizim arkadaşımız sizin için. Böyle bantlarla işte şimdi dosyaları süsleyeceğiz. Onun için başka ne lazım olacak? Bir bıçak lazım olacak ve iki tane çamaşır mandalı. Başka bir şey değil. Tabii ki bantlar da lazım. Bantları mesela Japon pazarında, büyük marketlerde ve tabii ki internetten de sipariş verebilirsiniz. Bakın renkli desenli bantlar nereden bulunur? Şimdi ilk olarak görüyorsunuz dosyaları birbirine yapıyoruz. 3 tane aldık. Şimdi çamaşır mandalı alıyoruz ve birbirine böyle yapıştırıyoruz. Tabii ki daha fazla da çamaşır mandalı kullanabilirsiniz ama 3 tane dosyada aslında 2 tane yeterli. Ve şimdi bunu yaptıktan sonra görüyorsunuz sağda bantları hazırladık. Bantlarla şimdi aynı bu şekilde her zaman böyle bir resim yapacağız. Tabii ki değişik değişik desen de yapabilirsiniz. O size kalmış. Biz şimdi böyle yapacağız. Bizim arkadaşımız size gösterecek. Ve tabii ki bu ben değilim, bizim arkadaşımız. Ama Türkçe bilmediği için ben size işte Türkçesini anlatıyorum. Bizim arkadaşımız tek Almanca biliyor. Onun için ben bu videoları Türkçe'ye çeviriyorum sizin için. Evet, çevirelim. Görüyorsunuz desenimiz güzel belli oluyor. Ve devam ediyoruz. Görüyorsunuz bizim arkadaşımızın saçları da biraz kameraya geliyor.
Evet, görüyorsunuz desenimiz aslında bitti. Ve her zaman bildiğiniz gibi siz de başka da desen yapabilirsiniz. Biz bunları seçtik şimdi. Görüyorsunuz arkadaşımız biraz yanlış yaptı. Biraz bir sefer daha yapıyor. İşte dediğimiz gibi her zaman başka renkler de kullanabilirsiniz. Böyle bantları işte bakın internette sipariş verebilir misiniz diye. Bence çok şık. Ve her zaman tabii ki bunları nereye isterseniz de kullanabilirsiniz. Tabii ki evdeki dosyada ve okul için, öğrenciler için yani. Ve görüyorsunuz şimdi tam bitmedi. Bıçağımızı alıyoruz ve bu yerleri mesela şimdi kesiyoruz. Ama tabii ki çok çok dikkatli olun. Çünkü bıçak kullanıyoruz. Tamam, görüyorsunuz şimdi böyle oluyor. Ama iki tane dosya daha kaldı. Onları da tabii ki yapmamız lazım. Mesela şimdi içeri doğru alıyoruz. Aynı bu şekilde. Bir tane daha kaldı. Onu da yapalım. Şimdi daha çabuk oluyor. İşte değişik değişik teknik kullanabilirsiniz. Ve görüyorsunuz tabii ki dosyayı da az sonra çıkartacağımız için teker teker bu ortadaki bantları da kesmemiz lazım. Görüyorsunuz çamaşır mandalı var. İşte buradan kesiyoruz. Ama yine çok dikkatli olun lütfen. Görüyorsunuz bu bıçak bayağı keskin oluyor. Ve çabuk oluyor tabii ki. Evet, şimdi çamaşır mandalları çıkartabiliriz. Çünkü bittik. Evet, şimdi görüyorsunuz tek parmaklarla ile bantları böyle biraz içeri doğru alıyoruz. Bastırıyoruz yani. Ondan sonra bitmiş oluyoruz. Evet, nasıl oldu? Beğendiniz mi? Bence çok şık oldu. Hele bizim öğrenciler için. Ve tabii ki ama isterseniz ofiste de kullanabilirsiniz böyle dosyaları ve deseni. Bence çok şık oldu. Sizler dersiniz, yorum bırakın. Hadi şimdi kendiniz deneyin, kendiniz yapın. Ve her zamanki gibi başka bir şey görmek isterseniz lütfen ama lütfen haber verin. Hadi görüşmek üzere.